Dedin sandım.
Herkese merhabalar. Ben Fatmanur, hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda da okuldaki çeşitli anlarımı günlük videolar halinde sizlerle paylaşıyorum. Şimdi de sizlere çok derleme, toplama, oradan buradan bir video ile geldim. Video şu an hazır değil. O yüzden şu an burada bahsedeceğim şeyler videoda olmazsa kusuruma bakmayın lütfen. Öncelikle protez stajımın bitişinde böyle bir şeyler çekmiştim. Nasıl geçti stajımız, ne yaptık, neler yaptık diye. Sonrasında bir kızlarla Rossmann turu yapıyorduk. Orada hangi diş fırçasını kullanıyoruz, hangi diş macununu kullanıyoruz tarzı bir şey çekmişim. Daha sonrasında da bir aradan sonra resto stajım başladı. Oradan da 2 gün çekmiştim. Onları koyacağım galiba, büyük bir ihtimal. Umarım güzel bir video olur. Umarım sizler de seversiniz. Şimdi de sizlere videoya aktarıyorum. Oldu mu?
Bence gayet iyi oldu.
Protez klinikteki şöyle yapalım. <laughs> Son videomuzu başlattık gibi.
Arkadaşlar sonunda bitti. Yani kazasız belasız. Şu kız biraz kazalı belalı atlattı ama yine de olsun.
Evet, ben biraz pahalı atlattım. En rahat Arda geçirdi bu arada bence.
<laughs> Arkadaşlar şansımız yaver gitti diyelim.
Ama o geçen sene, gerçi ben de geçen sene bütün çileyi çekmiştim.
Ama bak ben geçen sene 2,5 ay yaptım stajı arkadaşlar. Hani yazın da geldim. Daha doğrusu bizim son stajımızdı. Hani 2 hafta boyunca daha geldim. Hani arkadaşlarımın hastalarının vurukları oluyordu. Beni arıyorlardı şey alsana sen zaten oradasın falan diye. 8 kere dişli prova yaptım geçen sene. Ve ikinci hastamda da 5 kere yapmışım biliyor musun?
Vay.
İlkinde
Benim ilk hastam geçen sene mis gibi dişlim bile şeye gitmedi. Tekrara gitmemişti. İkinci hastama zaten staj ortasında başlamıştım.
ben de işte birinci ayda başladım ikinci hastaya zaten.
Ben de 4 kez dişli prova yapmıştım. Sözlü sabah teslim etmiştim. Teslim etmemiştim. Bir dakika, sözlü sabahına teslimim geliyordu ama hastam gelmiyordu. Ancak hastamın gelmeyeceğini bütün dünya, alem, herkes bildiği için asistanlar kabul etmişti.
<laughs> Öyle.
<laughs> Öyle. Bu yılımız da güzel geçti bence.
Bence de.
Yani ben birazcık kendimle alakalı sıkıntılar yaşadım ama staj bence güzeldi. Sabit yapmak daha güzeldi. Geçen sene hareketli yapmıştık. Bu sene sabit daha güzeldi.
Bence de ya. Sabit daha iyi abi. Yani hareketli zulüm.
Ama burada da mesela videolarda falan çok darma duman olduğum anlar var şuralarda. Yani o daimi ölçü aldığım zaman preplerim yetişsin diye 12'lere kadar.
Tabii canım. Prep'te ilk mentale gidiyorsun zaten.
Prep'te aynen bu kabine tıkılıyorsun ve <laughs> saat 12'ye kadar hastayla sürekli.
Arkadaşlar benim psikolojim bozuldu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu stajın bittiğine çok mutluyum. Ama hani iyiydi.
Evet.
Yani beklediğimden iyiydi ama bitti yani. Sonunda bitti.
Benim de beklediğimden iyiydi.
Mutluyum. Bundan sonra dur tekrar hareketimi yapayım. Resto.
Ben de yapacağım.
Başladığımız yere geri dönüyoruz abi.
Evet, resto ile başlayacağız ve ben resto aşığı bir insanım. Umarım hasta bakabilecek konuma gelirim restoda.
Ben de. Geleceksin, geleceksin.
Resto vloglarında görüşelim. Dur ama herkes hasta bakıyor.
Herkes hasta bakıyor. Ben şunu
Aysu'gil'in yanına gideyim. Evet, Aysu'yu buldum gelmiş. Şimdi onun staj yorumlarını bekliyorum.
Merhaba.
Nasıl geçti stajın?
Stajım bir şekilde geçti. Yani aşırı iyi olmamakla birlikte ama yani hallettik, gayet okeydi bence.
Aynen, güzeldi.
Ve şükür bitirebildiğimiz için şu an Fatma'nın da öyle, benim de öyle falan, o yüzden güzeldi diyorum.
Aynen. Güzel.
Ve bence protezde şöyle, diğer bölümlerin hepsinden farklı bir şey yaptığımız için apayrı bir öğreticiliği var geliyor.
Hı hı. Evet.
Hani
Ve tatminliği çok fazla. Yani böyle olmayan bir şeyi oraya geri getiriyorsun falan.
büyük bir fark oluyor yani.
Hem hasta çok mutlu oluyor hem sen çok mutlu oluyorsun. Güzel. Aysu'yu da öpüyoruz. Tebrik ediyoruz.
Ben de sizi öpüyorum.
Bir sözlümüz kaldı artık.
Evet, sonra da oley, gerisini sürpriz.
Oley. <laughs> Gerisi sürpriz.
<laughs>
Şimdi başka tanıdık var mı? Aybüke mi vardı?
Evet, Aybüke var. Sima yapıştırdı, onunla konuşabilirsin.
Tamam, şimdi Aybüke'nin yanına gidiyorum. Evet, Aybüke'nin bugün hastası var.
Hey.
Hemen çok uzun tutmadan. Nasıl geçti stajın?
Güzel teslim ettim ve bitti.
Evet. Tebrik, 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 tebrik. Genel olarak?
Genel olarak iyiyiz. Protez sözlüsü finallerimiz bitti.
Evet.
Protez.
Stajımız da bitti.
Bu perşembe protez sözümüz var. Sonra ara tatil, gezmece, tozmaca, eğlenmece.
Aynen. Bir hafta.
Sonra ikinci dönem bomba gibi.
Bomba gibiyiz. İkinci dönem bekleyin. Çok yoğun stajlarımız var. Aybüke'ye de teşekkür ediyoruz. Stajını bitirdiği için tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi yeni bir kütüphane keşfettik okulumuzda. Oraya geldik. Şimdi size burayı göstereceğim. Evet. Ben bayağı beğendim.
Ben bayıldım ya, çok güzel.
Burayı biz daha yeni keşfedebildik 5 yılda.
Aynen. Evet ya, burası bizim okul gibi değil.
Okulun bitmesine birkaç ay kala
Bak burayı falan gösterdin mi?
Gösterdim. Bayağı hiç bizim okul gibi değil. Şey gibi böyle başka okula gelmişiz gibi.
okul bitmesine birkaç ay kala yeni kütüphane keşfettik okulda.
Burada aslında derslikler olduğunu ben biliyordum ama kütüphane olduğunu bilmiyordum. Çok ferah. Ben ferah ve aydınlık yerlere bayılırım. Ki bizim kütüphanemiz bence kötü. Çok sıcak çünkü.
Ha, burası da soğuk oluyormuş ama biraz bazen.
Burası da soğukmuş işte, bizim okulun ortası yok.
Evet ya, kötü böyle dedi.
Biz okulda bütün şeyleri uçlarda yaşıyoruz.
Ya soğuk ya
Kaşif de bomboş.
Sıra yok ilk kez. Ay bir param var mı bakmam lazım.
Şuralar da çok güzel. Ben çok seviyorum. Ben şuralara bayılıyorum. Ay kolumdan dolayı tam çekemiyorum ama bu ağaçlara, yeşilliğe. Bu yemekhaneyi hiç göstermemiştim galiba. Bir çekeyim. Burası da yemekhanemiz. Burası öğrenci yemekhanesi. Güzel ve boş. Normalde burası tıklım tıklım. Evet arkadaşlar, biz şu anda Aysu'nun favori mekanı Rossmann'a geldik.
Hiç gerek yok ki.
Biliyorsunuz ki geçen günlerde hastasına buradan arayüz fırçası önermişti. Şimdi kızların hepsinin hangi diş macunu ve hangi diş fırçası kullandığını soracağım. Ben de kendiminkini göstereceğim. Evet, kimle başlıyoruz?
İzlerle başlayalım.
İzel.
Tamam.
İzel, hangi fırçayı kullanıyorsun?
Ben Sensodyne'in orta sertlikteki ve bunun sapları pembe olanını kullanıyorum.
Ben de bunu kullanıyorum. Ben direkt bunu kullanıyorum. Güzel. Evet Aysu.
Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum.
<laughs> Fiyat da gösterseydik. Aysu sen göster fiyatlarını. Rossmann <laughs> sponsorluğu sende.
Şimdi bunu normalde bu çok ulaşılabilir bir şey bu arada. A101'de bile oluyor genelde.
Evet.
Yumuşak. Bakın kılların hepsi aynı boyda.
Aynen böyle olması gerekiyor bu arada.
Evet. Ve hani mesela bazıları orta kullanabilir. Bu biraz tercih. Ben yumuşak kullanıyorum.
Hı hı.
Gayet de güzel oluyor.
Hı hı.
Fırçaladığını düşünüyorum. Bu. Ben bunu kullanıyorum.
Evet. Şimdi Nursena'dayız sıra.
Evet arkadaşlar, ben de şuna benzeyen, kafası birazcık daha böyle az olan Colgate'in şu fırçasından kullanıyorum.
Hı. Tamam. Fiyatlar yukarıda gözüküyor. Siz bakabilirsiniz.
Evet.
Bir de mesela ağzınız küçükse küçük fırça şey kullanın falan.
Fırçasının aynen.
Bunlar gibi, sizinkiler gibi, benimki gibi.
Evet. Mesela benim ağzım küçük, bu bana çok iyi oluyor.
Şimdi size bunları anlatacağım biraz.
Şimdi Aysu, evet, geçen gün hastasına önerdiği arayüz fırçaları.
Şimdi arkadaşlar bunlar renklerine göre büyüklükleri değişiyor.
Evet.
Şu en küçük. Bakın 0.
İnce, çok ince o.
Çoğu kişiye girer bu. Bence çok güzel temizliyor arayüzleri.
Arayüz, arayüzlere.
Ön bölgede falan özellikle. Hani arkada ulaşım açısından zor ama.
Aynen. Bakın 69 TL. Aysu buna eczanede 100 bilmem kaç lira vermiş.
Evet bakın şunları var, bir de bu modelleri var. Bunlar da daha kolay yapılabilmesi için ama anneme
O 100 lira.
Uzun olduğu için.
bunu aldırtmıştım mesela. O bunu kullanamaz belki diye.
Ben bunlardan kullanıyorum. Bunlar da gayet iş görüyor ama hiç zorlanmıyorum.
Evet.
Kısmına geçiyorum. Şimdi bizim tabii ki de macunda en önem verdiğimiz şey flor. Flor varsa diğer özellikleri ekstra olarak ne istiyorsanız ona göre seçebilirsiniz. Bu güzel. Bunu da kullandım. Bunu da seviyorum. Bir şu.
Bunu kaç kere kullanabiliyorum?
Yüzey lekelerini gideren.
Kötü olana kadar kullanıyorum.
Bunu kullanıyorum.
Ben diş fırçası
Siz diş macunu ne kullanıyorsunuz? Onları da gösterin.
Kullanıyorum. Şu hassasiyet ve diş eti.
Aynen. Bunlar bu arada işe yarıyor yani.
Bunu kullanıyorum.
Hassasiyet.
Gerçek. Ben de bunu kullanıyorum.
Bazen de Colgate kullanıyorum yani.
Evet.
Evet, ben de bunu kullanıyorum ama sürekli aynı şeyi kullanmak istemiyorum. O yüzden arada değiştiriyorum böyle.
Değiştirmek lazım aynen.
Evet, bir de sürekli işte beyazlatıcı bu tarz diş fırçalarını kullanmamak lazım.
Günde bir kereden fazla kullanmak iyi bir şey değil.
Aynen.
Evet.
Evet.
Şimdi Nursena macununu gösterecek.
Şimdi benim
Aa, sen de mi Sensodyne kullanıyorsun?
Sensodyne, evet. Sensodyne'in genelde bu. Aynen bu olması lazım. Diş eti değil. Şimdi bu normal. Hangisi? Oral B mi? Bir de Ipana.
Yok, Ipana'nın şu yeşil.
Ipana'yı da bu arada ben arada kullanıyorum.
Ben Ipana kullanıyorum.
Denk geldikçe kullanıyorum ve
Neymiş bu? Leke önleyici. Ben çok çay içtiğim için genelde bu tarz şeyler kullanıyorum ve gerçekten işe yarıyor.
evet. Evet bu arada. Ipana da evet burada var.
Evet, kızlara bizimle kullandıklarını paylaştıkları için teşekkür ediyoruz.
Az sana şey göstereceğim.
Evet.
Hello.
Merhabalar arkadaşlar.
Uzun bir ara oldu, siz fark etmediniz ama bizim için uzun da olmasa bir ara oldu.
Evet, bir haftalık bir tatilden döndük.
Aynen, bir haftalık tatilimiz vardı. Bahar dönemine başladık resto stajıyla. Büşra var burada. Merhaba. Merhabalar. Zeynep var burada. Zeynep seviyor videoları, gel. <laughs> Nasıl geçti tatilin?
Ay, tipim çok kötü.
Yo, çok iyisin. Tam bir doktor.
Tabii. Tatilim yani güzeldi. Çok anlayamadım açıkçası. Bir hafta sürdüğü için bir yorgunluğumu giderdim gibi oldu, sonra gideremedim.
Biz de anlayamadık.
Uykusuz kaldım bilmem ne.
Na.
Şimdi bugün eve gidip uyuyacağım. Biraz hastayım.
Aa, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Başım
Evet, bu arada benim şeyim çıktı, askım.
Evet, artık hasta bakabileceğiz.
Hasta bakabileceğim umarım yarın. Bugün de kendime bir dinlenme şeyi verdim.
Hı.
Nöbetçi oldum. Şurada ışık kenarına geçeyim. Fizik tedaviye başladım. İki gün, iki sefer gittim fizik tedaviye. Daha da gideceğim. Ağrılarım var ama bayağı hareket ettirebiliyorum. Öyle.
Arkadaşlar ilk günden 17 geldi. Çok üzüldüm.
<laughs> Bu bir uğursuzluk hepimizin arasında dolanıyor.
Ama <laughs> evet ya. Dedim ki şimdi çok zor olabilirdi ama olmadı tahmin ettiğim gibi.
İyi, güzel.
O yüzden güzeldi.
Güzel güzel. Ben nöbetçiydim. Betül'le beraber. <laughs> Biraz yorulduk. Şimdi şurada güzelce anlatayım. Tatilden döndük. Bir haftaydı tatilimiz. Çok az. Yetmedi tabii ki de. Ama yine de bir dinlenmiş oluyorsunuz. En azından. Resto en sevdiğim stajdır benim. Ben çok seviyorum restoyu. İkinci sınıftan beri zaten restoyu lab olarak, preklinik olarak ikinci sınıfta almaya başlıyoruz. İkinci sınıftan beri çok seviyorum. Mis gibi yer ya. Bayağı bayılıyorum buraya. Günaydın. Burayı restoda vlog çekme köşesi ilan ettim. Saat kaç bilmiyorum. Öğlene geldi. Bir ay sonra hasta bakmaya başladım. Ama kolum ağrıyor. Ağrımayacağını düşünüyordum ama ağrıyor gerçekten ve birazcık üzüldüm. Neyse ama. Çok zor şeyler yapmadım. Ama yine de böyle alet çekerken falan artık, çünkü her şeyi tek kolumla yapıyordum işte bu taraftan. Ayrıtörümü, anguldurumu alırken falan. Ama sonra off dedim ve bu kolumu böyle böyle kullanmaya başladım. O yüzden birazcık şurası ağrıyor ama olsun, neyse. Güzeldi. Resto güzel. Resto kutum. Oh. Yarın yine ben nöbetçiyim. Liste sırasından gidiyor.
Biraz dinlensin ama kolum zaten. <laughs> Ve aranan o isim. Bugün nöbetçiydi, biraz canını çıkardım.
Çok yoruldum. Ama iki kişiydik, o yüzden çok yorulduk.
Aysu ile Arda.
Evet, bittik.
Hele şu kız. Maskem nasıl bu arada arkadaşlar? Kombinimle uyumlu olmuş mu?
Oo,
Bence çok güzel.
<laughs>
Kombine çok güzel duruyor.
bir şey diyeceğim, artık herkes bir adet ben.
Evet, böyle göster.
Gurur duyuyorum.
Ya aynı zaten çoktan da.
Kıyafetiyle aynı maske takanları çok seviyorum. Şuraya koyayım, box'ımı çıkartayım.
Sepetleri nerede muhafaza etmeliyiz sence?
Bir şunu açabildim mi ki? Galiba becerdim. Evet.
Kaç demiştin?
İşte şu geriye götürmeyi yapamıyorum ya.
37'de olsun ya.
Ve beni çok kısıtlıyor o yüzden.
Değil ya.
Evet. Okeyiz bence. Bir de siperliğimi yıkayacağım. Ve çıkacağım.